Bu haftanın ödüllü sorusu şu. Cevap 01'e şuna dokunulduğunda soru, yani şu alt köşeye gidecek. Soruya tıklanıp parmağı kaldırdığımız anda cevap ise şu sağ üstte gidecek. Şöyle ki buna tıklar tıklamaz aşağı indi. Buna ise tıkladıktan sonra parmağımı bırakınca, tıkladım, parmağımı bıraktığımda buraya gelecek. B ve C ile istenilen şeyi yapmanızı istiyorum. B'yi yaparken dokunulduğunda, yani şu metodu kullanacaksınız. Parmak dokunulduğu anda. Burada ise istenen parmak kaldırıldığı anda. Tekrar gösterelim. Buna tıkladım, parmağımı kaldırdığım anda yer değiştirecek. Buna ise tıklar tıklamaz hemen aşağı inecek.